Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle güzel oyuncumuz olan Özge Yağız'ın ve e, sevgilisi Gokberk Demirci'nin birlikte olan bir fotoğrafını paylaşıyorum. Arkadaşlar fotoğrafa dikkat edelim. Ortak arkadaşıyla her günümüz fotoğraf çektirmiş ve fotoğrafta Gokberk Demirci Özge Yağız'ın elini her zaman gibi sıkı tutmuş. Birbirlerini çok seven bu ikili şu an e, ayrılık haberleriyle konuşul, konuşuluyorlar sosyal medyada, fakat arkadaşlar e, Gokberk Demirci'nin Özge Yağız'ın elini böyle tutması onu ne kadar çok sevdiğini e, gösteriyor. E, biz inanıyoruz ki yeniden Gokberk Demirci ve Özge Yağız bir arada olacaklar. Arkadaşlar e, bunun için paylaşımlar e, yapıyoruz ve onları yeniden bir arada görmek için elimizden ne geliyor onu yapalım arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.